VanGölü TV ana haberden iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Güne ilişkin sıcak gelişmeleri aktarmak ve paylaşmak üzere birlikteyiz. Öne çıkan önemli haberler var. Son günlerde özellikle Cumhuriyet Gazetesi'nin AK Parti Van Milletvekili Abdulahat Arvas'la ilgili ortaya attığı iddialar, daha doğrusu iftiralar çok Van'da Türkiye gündeminde konuşulmaya başlandı sevgili izleyiciler. Cumhuriyet Gazetesi yazarlarından İlayda Kaya, Van AK Parti Milletvekili Abdulahat Arvas'ın milletvekili olduktan sonra akrabalarını çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarına yerleştirdiğini iddia etmişti. Biliyorsunuz Milletvekili Abdulahat Arvas üzerinden Arvas ailesini hedef alan Cumhuriyet Gazetesi yalan haber ile aile mensubu kişileri hedef aldı sevgili izleyiciler. Şeref ve haysiyet celladı gazete mesnetsiz ve haksız haber yaparak kişi ve aile aleyhine iftirada bulundu. Kaya'nın bu haberine Milletvekili Arvas'tan tokat gibi cevap geldi. İftiralarla dolu yalan haberi kınadı. Kendisi ve ailesi hakkında atılan iftiranın peşini bırakmayacağını ve hukuki işlem başlatacağını belirtti.
Cumhuriyet Gazetesi yazarlarından İlayda Kaya, Van AK Parti Milletvekili Abdulahat Arvas'ın milletvekili olduktan sonra akrabalarını çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarına yerleştirdiğini iddia etti. Milletvekili Abdulahat Arvas üzerinden Arvas ailesini hedef alan Cumhuriyet Gazetesi yalan haber ile aile mensubu kişileri hedef aldı. Şeref ve haysiyet celladı gazete mesnetsiz ve haksız haber yaparak kişi ve aile aleyhinde iftirada bulundu.
EPDK'nın elektrik piyasasına yönelik faaliyetleri neticesinde 2001 yılı sonunda 28 bin megawatt.
Kaya'nın bu haberine Milletvekili Arvas'tan tokat gibi cevap geldi. Arvas, Cumhuriyet Gazetesi yazarlarından İlayda Kaya, 13 Kasım 2021 tarihli Van'da Arvas Saltanatı başlıkta yaptığı haberde şahsımı, ailemi ve partimi hedef göstererek itibar suikastliği yapmaya çalışmıştır. Tamamının yalan ve iftira olduğunu haber içeriğinde Arvas soyadı taşıyan vatandaşların isimlerini yazarak ve çalıştığı kurumları ifşa ederek kişilik haklarına saldırıda bulunmuş, şeref ve haysiyetlerine kastetmiştir, dedi. Basın ilke ve ahlakından yoksun bir şekilde icra edilen bu habercilik anlayışı ile kamuoyunda şahsım, ailem ve haberde adı geçen şahıslar açıkça hedef gösterilmiş, zan altında bırakılmış, can ve mal güvenliğimiz tehlikeye atılmıştır diyen Arvas, aileye dün saldıran zihniyetle bugün saldıranlar aynı güruhtur. Şahsım üzerinden Arvas ailesinin saygınlığı ve imajını olumsuz şekilde etkilemek, maksatlı haber yapanlar, derin manipülasyon ve dezenformasyon teknikleri ile algı yönetenler muvaffak olamazlar. Hakkın ve hakikatin karşısında batıl her zaman yok olmaya mahkumdur ifadelerini kullandı. Arvas, mesnetsiz iddialar ile ilgili hukuki sürecin başlatılacağını da bildirdi.
EPDK'nın elektrik piyasasına yönelik faaliyetleri neticesinde 2001 yılı sonunda 28 bin megawatt düzeyinde olan kurulu gücümüz 2018 Ağustos sonu itibariyle yaklaşık 88 bin megawatt olmuştur.
AK Parti Van Milletvekili Abdulahat Arvas, Cumhuriyet Gazetesi tarafından isim ve kurum belirtilerek yapılan yalan ve mesnetsiz iddialara tek tek cevap verdi.
Turgut Arvas, göreve başlama tarihi 1998, müdür olduğu tarih 2012. Sıbgatullah Arvas, memur olduğu atandığı tarih 2003, vaiz olduğu tarih 2009, müftü olduğu tarih 2017. Übeydullah Arvas, memur olarak atandığı tarih 2010, Sosyal Yardımlaşma Müdürü olarak atandığı tarih 2014. Nurullah Arvas, memur olarak atandığı tarih 1991. Diyanet Sen Şube Başkanı olarak seçildiği tarih 2010. Abdülillah Arvas, Van Büyükşehir Belediyesi'nde 35 yıldır itfaiye müdürü olarak çalışmış, 2016 yılında daire başkanı olmuştur. Abdülhadi Arvas, 2003 yılında memur olmuş, iddia edildiği gibi müdür yardımcısı değil, halen memur kadrosunda hizmet ediyor. Cüneyt Arvas, memur olarak atandığı tarih 1991, şube müdürü olarak atandığı tarih 2003, İlçe Milli Eğitim Müdürü olarak atandığı tarih 2010. Adil Arvas, 1985 yılında memuriyete başlamış, 2017 yılında Sağlık Müdürlüğü'nden memur olarak emekli olmuş. Şeyma Arvas, lisans, İngilizce Psikoloji mezunu, ikinci lisans, Sosyoloji devam ediyor, yüksek lisans, Klinik Psikoloji, ALES'ten 80.60 almış. 2019 yılında 100. Yıl Üniversitesi'nin ilanına müracaat etmiş, şartları sağlayıp bilim sınavından başarılı olmuştur. Muhammed Reşit Arvas, lisans, Selçuk Üniversitesi Diş Fakültesi, ALES 85, yabancı dil sınavı 87.5. 2021 yılında 100. Yıl Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ilanına müracaat etmiş, şartları sağlayıp bilim sınavında başarılı olarak öğretim görevlisi olarak atanmıştır. Meki Arvas, Bahçesaray ilçesinde ilk olarak 1983 yılında, yani AK Parti kurulmadan 18 yıl önce İl Genel Meclis üyesi olarak seçilmiş, bu tarihten itibaren farklı partilerde halkın teveccühüyle 25 yıl encümenlik ve İl Genel Meclis Başkanlığı yapmıştır. 2019 yılında yapılan mahalli seçimlerde AK Parti Belediye Başkanlığı'nı %65 oyla kazanarak belediyeyi HDP'den almıştır.